Tamam. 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 mi? mi? Ona E yok kendisi yapıyor. Dur. Yok ya. Sen yo, okay. ne rastlıyorsan dur. Tamam abi. Tamam. tamam. Allah'ım. O ses böyle şşş, ses çıkarıyor ya. O, orada onu sinirlendiriyorsun. Boynuzunu tutma, boynuzunu tutma. Cık. Ben bir tarafıma kafası gelirse var ya. Ben, özür dilerim. Ya. Tamam benim, tamam. Tamam. tamam benim güzel oğlum. Tamam güzel oğlum. Tamam. Ya Ato, Allah Mehmet için dur ya. Ne yapmışım oğlum? Sen hayvan kızdırma. Açıklı, kendim, sen sen hayvan kızdırma ben senden başka bir O da benim için değil valla senin için. Kafasını mafasını sana geçirir meçirir. İşim yok uğraşayım ya hayvanlar. Bir deleydiler bizimle. Biri geleydi ama ben ne, ne anlayayım hayvandan. Sanki ben çok anlıyorum. Ne anlıyorum? Dur, dur oğlum. Dur. Dur, Allah'ıma kızdı daha. Kur'an'ıma da, kız. Dur, yavaşla yavaşla. Bak, üstümüze doğru geliyor bir tarafıma. Kafa vurursa ben... At o. Kızdırma, kızdırma. Bir şey olmaz. Tamam, tamam. Tamam, benim oğlum. Dışı ya. Allah'ıma, tamam. Allah'ıma kızdı. kızı. E de hadi Artacan. Yavaş at o yavaş. Şşşş. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Dur babuşka. Tamam oğlum tamam tamam. Tamam oğlum tamam. Artacan yav yama kafa atıyor ha. Tamam ben ne yapmışım? Dur ne çekiyorsun Allah'a? Neyi çekmişim ya? Ya dur kameranı çekiyorsun seni gazel ediyor ya. Ya ne saçmalıyorsun ya? Dur hele. Atacan. Dur dur. Ya Atacan, bir iman amı da bezeydim tanrını tamam. öptücük ki ya. Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Tamam ya kafa atıyor, at o. <laughs> sana <Allah> bana. <laughs> dur, dur, ya sana Allah'ın baha. Dur be estağfurullah. Ne diyor? Sinirlendirme bir şey yapmaz oğlum. Sinirlendirirsen ben ne yapayım? Ben ya de... Sen... kafasını salıyor, at o. Dur arabayı durdur dur, ya. Bana bak. Dur oğlum, dur. Bak, bak. Döndü, <laughs> ya, <laughs> ya, tamam, tamam. Gel gel babam, yoğrimi. Tamam yo, ato. Ya Muhammed, tam nakafatı öldürdün. Ya nereye gitmişsiniz? Yok tamam. Atacan dursana. Tamam bir dakika dur. Dur geliyorum. Dur ya. Neyse tamam orası bilmiyorum bununla. Ya Allah Muhammed geç. Tamam. Geç. Tamam. Geç. Ben gidiyorum abi. Zeki. Allah'ıma sen gidersen bu abi durmaz. Ya abi ben nasıl edeyim ya? Doğrusu bağlı. Bağlı ya bağlı. Dur oğlum dur. Dur! Dur oğlum dur. Dur. Ya Atacan, kurban abi Buna bir ip bağlıyor. İp yok ki. Bak bak, selamlar. İp nerede var ya? Ya Walter sen benim anamı kesin. Seninle bir daha hiçbir yere gelmiyorum. Tamam da ben ne yapmışım amca öyle? Telefon aç gelsinler ya. Kim gelsin? Aa, adam gelsin, deli adam gelsin ya ben uğraş. Sormam ya. Ato. Ya benim bir tarafıma kafası gelsin var ya. Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Bir ya Resulullah ya. Adam bu ne boktur benim baş? Ya Allah'ın iç kabili ya. Allah ben ya adam deli de başımıza beladır ya. Oğlum benim başımın altına yürü. Gel dur geldi. dur. Deli <laughs> <laughs> ne yapayım? Bak. Ne durdun? Ya adam durdun arabayı ya. Tamam da ben ne yapmışım? Sen yap. beni ya. Ya Allah Muhammed için ya. Ya arka <laughs> Tamam ya. dur dur. Dur dur. Dur onu göndereyim bak. Dur ya. Bak şimdi göndereyim onu. Dur ya ayıptır ya adam. Gözü gönderdim bak. bak. Gitti. E gene çıkıyor gene. Bak geri gönderdim. Ya bunu bağla bağla. Ateca. <laughs> ya Rabbi. İp yok oğlum ip. Ya birinden Allah Allah Muhammed için benim bir tarafıma kafa vuracak. Al da ya. Çocuğu şakası değil ya. Ateca kurban abriyokma yapma öyle ya. Dur oğlum dur. Ya vallahi hiç at o. Ya sen benim bak. <gülüyor> <gülüyor> dur az kaldı dur. Ya ne az kaldı adam adama dedik bağla biri gelsin ya. Tamam. Ben hadi. uğraşamam ya.